InDesign oldukça kullanışlı bir arayüze sahiptir. Arayüze göz attığımızda sol tarafta araçlar panelini görüyoruz. Araçlar panelini çift sütun ya da tek sütun halinde kullanabilirsiniz. Üst tarafta akıllı kontrol paneli yer alıyor. Akıllı kontrol paneli seçilen araca ya da objeye göre özellikler içerdiği için akıllı bir paneldir. Örneğin buradan Type Tool'u seçtiğimizde yukarıda gördüğünüz gibi metinle ilgili seçenekler gösterilmekte. Ya da metin alanından seçtiğiniz bir yazı ile burada yazı ile ilgili seçenekler gösterilir. Yine aynı şekilde herhangi bir nesneyi seçtiğinizde nesneye ilişkin kontur rengi, dolgu rengi, kontur rengi gibi, kontur kalınlığı gibi seçeneklerin gösterildiğini görüyoruz. Ara birimde sağ tarafta diğer paneller yer alır. Diğer paneller açılır kapanır özelliğe sahip olduğu için kullandığımız paneli hızlı bir şekilde açıp üzerinde işlem yapabiliriz. Ya da belge alanına daha fazla yer ayırmak için panelleri kapalı olarak kullanabiliriz.